Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi şu bizim havuzun alt tarafında, yani evin altında, bahçenin büyük kısmından bağımsız bir alanımız var. Sularken buraya ayrı bir hortumla sulamamız gerekiyor. Çünkü e, ters bir yerde kalıyor. Buraya, burayı sulamam lazım. Diğer yerleri suladım fakat burayı sulayamadım. Sonra da acaba buraya damlama yaparsak olur mu, verim alabilir miyiz diye bir fikir gelişti aklımdan. Çünkü damlama için genel olarak bu bölgede verimli olmadığı konusunda bir kanı var. Biz de daha önce denemedik işin açıkçası. Şimdi burası ufak bir yer olduğu için yaklaşık bir, bir buçuk dönüm bir yer. Ee, damlama hortumlarımız da hala hazırda var. Şöyle onları da göstereyim size. Yani damlama hortumumuz oldukça fazla var. Çünkü nar bahçemizden kalan damlama hortumlarımız. Bakın şundan aşağı yukarı bende kırk elli tane böyle top var. En azından şu bölgeyi e, bir damlama yapalım. Eğer verim alabilirsek bahçenin diğer taraflarına da damlama yapalım diye düşündüm. Şimdi buraya bir damlama sistemini yapalım. Verim alırsak bahçenin tamamına damlama sistemi yapmak istiyorum. Hem doğaya katkımız olur hem de e, işlerimizi inanılmaz ölçüde kolaylaştırır. Çünkü sulama bizim için e, köyde karşılaştığımız en büyük problem diyebilirim. İster salma sulama olsun, ister artezyen olsun, hiç fark etmiyor. Dinamoyla sulamak fark etmiyor. Sonuçta ciddi bir emek ve zaman bizim için. Bunu minimize etmek için e, damlama, eğer buradan verim alırsak bahçenin tamamına damlama yapacağım. Hadi bakalım başlayalım. Başlamadan önce e, destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Aynı zamanda lütfen e, bu videoyu aşağıdan önce, videoya geçmeden önce bir beğeni koyarsanız sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen başlayalım işimize.
İlk boruya suyumuzu verdik. Şimdi kontrol edelim bakalım. Su gidiyor mu? Tıkanıklık var mı? Bir kontrol yapalım. Evet. Burada bir yırtık var. Orayı hemen tamir edelim. Bir ek parçası lazım. Bakın şurada bir yırtık var. Evet, şimdi tamam, şu an bir sorun yok gibi. Bir gidelim bakalım başa kadar. Evet. Evet. Ama işte kaç saatte sulanacak? Yeteri kadar sulayabilecek mi? Bakmamız lazım. Tavuklar da çok meraklı. Şimdi bu öyle geldi. Bakın şuradaki ağaca kadar. Kümesin yanındaki en son ağaca kadar geldi. Şimdi bunun bir de diğer tarafından bir tane çekeceğim. Yani her ağacın hem sağından hem solundan iki tane çekeceğim. Evet. Olacak galiba. Tabii diğer sıralara da yapacağım. Yeter ki istediğimiz gibi sulansın. Bir durun kızlar.
Gelmeye başladı. Burası bayağı bir ilerlemiş. Şimdi burada bir değişiklik yapacağım. Bakın şunların uçlarını kapatmıştım. Şimdi bunların uçlarını birleştirip tek hat yapacağım burayı. Tek hat vermek daha doğru olacak gibime geliyor. Şöyle birleştireceğim burayı. Şu, önce şunu açalım. Bakın. Önce burayı açalım. Sonra da şurayı açalım. Bakın her, her ikisinden ayrı ayrı su akıyor. Şimdi burayı birleştireceğim. Evet. Böyle daha iyi oldu. Bir miktar su aktığı için biraz dolmasını bekliyorum. Birazdan buralardan damlamaya başlayacak. Şuradan damlamaya başladı. Buraya da gelir biraz da. Evet, içine su dolmaya başlamış. Şimdi diğer üç sıramız var. O üç sıraya da aynı işlemi uygulayacağım böyle. Bakın buraya gelmiş, su damlıyor. Çık oğlum, çık. Damlama işine biraz ara vereceğim. Onu düzenlemem lazım ama ondan önce balya makinesi gelecek yarın. Balya makinesi her ağacın arasına giremediği için geniş olan aralara bu otları toplamam lazımmış. Öyle söyledi. Şimdi bunları araya alacağım. Ee, traktörün balya makinesinin girebildiği aralara balya makinesi gelip yarın bunları balya yapacak. Çok kısa sürede bunları bitirmem lazım. Ee, akşama kadar bugün bitirmem lazım. Yarın çünkü balya makinesi gelecek. Hızlı bir şekilde şu otları alayım bu araya. Hadi bakalım.
İki sırayı bitirdim. Şuradaki iki sıra kaldı. Onları da aldıktan sonra burada işimiz bitecek. Aşağıda işimiz daha kolay çünkü orada aralar daha geniş. Ee, balya makinesi her araya girecek ama yine ağaçların arasındakini biraz ortaya alırsam sıkıntı kalmayacak. Ama bizi zorlayacak olan bölüm burası. Çünkü ağaçlar burada sık, aşağıda daha seyrek. Şu iki sırayı da yaparsam işimiz bitecek. Şöyle bir göstereyim. Hem sağ tarafı hem sol tarafı bu ortaya biriktirdim. Şimdi aynısını diğer tarafa da yapacağım. Şuraya da yapacağım. Hadi bakalım devam edelim. Tempoyu düşürmeden. Evet arkadaşlar. Dün öbür sırayı bitirdim. Bugün de buraya devam ediyorum. Dün hava karardı, geç saat olduğu için. E tabi hayvanların da bakımı falan var. Dün ara verdim balya için ot toplamaya. Bugün kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle bakın. Böyle etraftan topladığım sudan otlarını ortaya alıyorum. Buradan ta aşağıya kadar devam edeceğim. Hava da sıcak. E tabi yorucu. Ama yapacak bir şey yok. Bunları bitirmem lazım ki bir an evvel balyacıyı çağırıp yağmurlar başlamadan burayı hemen toplayıp balya yapıp otluğumuza kaldıralım ve hayvanlarımıza kışlık yiyeceklerini hazır edelim. Bakın gördüğünüz gibi bunlar bizim emeklerimizle meydana getirdiğimiz hayvanlarımızın yiyecekleri. Bunlar ekildi, sulandı, bakımları yapıldı, biçildi. Şimdi kurumaya bırakıldı. Kurumaya bırakıldıktan sonra balya yapılıp hayvanlarımıza yem olarak vereceğiz arkadaşlar. Vakit kaybetmeyelim, devam edelim.
Evet, nihayet traktörün girmekte zorlanacağı yerdeki otları bir araya topladım. Alt taraf var. Alt tarafa da helikopter dedikleri toplayıcı bir makine var. Onu getirip toplayacaklar. Ama sıkıntılı olan yer burasıydı. Burayı da hallettim. Aşağıya artık balyacı gelince toplayacak. Şimdi şortla, tişörtle epeyce bir kaşındırdı. İçindeki dikenler, o yapışkan dikenler. Gidip üstümü değiştirmek zorunda kaldım. Öyle devam ettim. Şöyle son durumu göstereyim size. Bakın şöyle böyle yığınlar haline getirdim. Balya bunun üzerinde hareket edip bunları balyalayacak. Gerçekten zor iş. Ama tabii pes etmek yok. Çalışmaya devam edeceğiz ki hayvanlarımızı doyurabilelim. Yeterince de otumuz var zaten. Hayırlısı bakalım İnşallah bir aksilik olmadan, yağmura rüzgara kaptırmadan otlarımızı balyalayıp yerlerine koyalım arkadaşlar. Şimdi bir yumurta toplayalım. Bu arada bazı takipçilerden niye tavukları göstermiyorsun, niye tavukları çekmiyorsun diye istekler geldi. Şimdi gidelim hem tavuklarımızı dışarı çıkaralım hem de yumurtalarını toplayalım bakalım. Hadi bakalım kızlar.
Kızım yumurtladın mı sen? Bağırma. Bağırma. Haha, kırdım. Kırdım vallahi. Neyse. Temizleyeyim derken yumurtanın bir tanesini kırdım. Şöyle bak. Neyse, en azından kirlenmedi. Hadi gidelim bakalım. Kontrol edelim bir daha. Ha, şurada bir tane kalmış. Ha, bunu da yemişler. Yesinler. Neyse, hadi gidelim.
Kimi eşeleniyor, kimi yeşilliklerden yiyor. Böyle dolaşıyorlar. Kimileri de güneşleniyor böyle. Bunlar da burada yem yemeye gelmişler. Domates var, kavun, karpuz, soğan vesaire evden çıkan atıklar. Bunlar da onlara da dammış. Yiyin bakalım, afiyet olsun. Heh, bir siz eksiktiniz. Gelin bakalım. Ne oldu? Ne oldu? İşiniz gücünüz yaramazlık. Vallahi hayat bunlara güzel. Neyse. Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna geldik. Bir sürü yorucu iş. Ama evvelallah üstesinden geliyoruz tabii ki, yapacağız. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.